25 yıldan fazla üretim tecrübemizle esnek ambalaj sektörüne kaliteli çözümler sağlıyoruz. Yurt içi ve yurt dışında yüzden fazla firmanın yüzünü temsil ediyor ve müşterilerimizin ambalajlarına sadece renk değil, fonksiyonel çözümler de sağlıyoruz. Müşterilerimiz için yüksek kalitedeki bu ambalajları daha hızlı üreterek onlara zamanında ulaştırıyoruz. Böylece onların rekabet gücünü de arttırmış oluyoruz. Genç ve dinamik ekibimizle işimizi severek yapıyor, inovasyona verdiğimiz önemle teknolojiyi yakından takip ederek yatırımlar yapıyoruz. Yaptığımız bu yatırımlarla Türkiye'nin en hızlı büyüyen firmaları arasındaki yerimizi de alıyoruz. Teknolojik üretim hatlarımız ve özel baskı tekniklerimizle ürünlerin raflarda en iyi şekilde yerini almasını sağlarken, tüketicileri de sağlıklı ve hijyenik ürünlerle buluşturuyoruz. Aynı zamanda ürettiğimiz ambalajlar sayesinde ürünlerin raf ömrünü uzatıyoruz. 3 adet 8 renk merkezi tamburlu flexo baskı makineleriyle 1240 mm çevreye kadar hassas ve yüksek kalitede yıllık 10.000 ton baskı kapasitesiyle üretim yapıyoruz. Aynı zamanda flexo baskı teknolojisinin izlenebilir baskı ve kontrol sistemleriyle hatasız üretim anlayışını benimsiyoruz. Solventli ve solventsiz laminasyon makinelerimizle lak ve cold seal uygulamaları yaparak ambalajlara hem görsel hem de fonksiyonel değer katıyoruz. Yüksek hızlı dilimleme makineleriyle 3 santimetreden 1300 santimetreye kadar ebatlama yapabilmekteyiz. Torba kesim hatlarımızla da doypack, central seal, yastık, üç kenar, zipper veya zippersız özel kesimler yapabilmekteyiz. Dispensing mürekkep üretimiyle %100 kontrollü ve tekrarlanabilir renk yönetimi sağlıyoruz. 1000 ton üzeri ham madde stoğuyla müşterilerimizin ihtiyaçlarına en hızlı şekilde çözümler üretiyoruz. Ambalaj üretiminde sürdürülebilir değer yaklaşımıyla geleceği düşünüyor ve bunu işimizin Üretim süreçlerinde kullandığımız tüm enerjiyi yenilenebilir kaynaklardan sağlıyor ve karbon ayak izimizi azaltıyoruz. Solvent geri kazanım tesislerimizle de solventi geri kazanıp kullanımını sağlıyoruz. Gelecek nesillere karşı sorumluluğumuzu biliyor ve Enpak olarak tüm bunları sürdürülebilir bir gelecek için yapıyoruz.